Seni sevmek, uzun yolculuklar yapmak gibiydi. Otogarda bekleyenin olmasını bilmek, kalabalıklar arasında seni görmek, kavuşmanın en tatlı heyecanıydı. Çünkü sonunda sana gelmek vardı. Seni sevmek, ilk kez bisikletimin olması gibiydi. Bütün heveslerim ve acemiliğim ile yola çıkıp, rüzgarın saçlarıma değip geçmesi gibi. Durup duramayacağımı bile bile yokuş aşağı kendimi bırakmak gibiydi. Çünkü sonunda sana kavuşmak vardı. Seni sevmek, misket oynamak gibiydi. Baştaki bilyeyi vurma heyecanı yaşamak, cebimdeki tüm serveti toprağa dizmek gibi. Ya sana kaybedecektim, ya sana kazanacaktım. Olsun, ne fark ederdi ki benim için? Sonunda her şeyimi sana vermek vardı. Her şeyimi sana vermek vardı.